Eganis'in bir günü. Pardon, deli Eganis'in bir günü. Ne miyav Eganis, ünlü olacaksın diyoruz. YouTube'a çekeceksin Eganis. Eganis, ne yapıyoruz şu an? Geziyor muyuz evi? He? Pişt, kime diyorum? Hep balkona mı çıkacağım? Ne miyav? Eganis. Nereye gidiyorsun Allah aşkına ya? Eganis. Eganis. Şuna bak. Kum içinde. Maması da yokmuş. Mama doldurayım mı sana? He, mama doldurayım mı? Geliyor mu ya? Zaten de anca yat. Bir mama verdin, hemen yedin, sonra direkt yattın Eganis. Ne var orada? Koltuk üstü mü şey mi Eganis? Koltuk. Yani neye bakıyorsun? Sandalyenin nesi var Eganis? Eganis, niye? Ya sandalye, ya sadece bir sandalye. Nesi kayıp bunun Eganis? Ne var? Korktun mu? Biraz yakına geldik sadece. Ne var? Biraz daha yakına geldik. Ya neye bakıyorsun? Tavanda bir şey var mı Eganis? Ha. Ya. Ya sen ünlü yapmaya çalışıyorum. Herkesin görmesini istiyorum. Sen yaptığın şeye bak. Şuradan şuraya gidiyorum. Çok şey değişti Eganis. Neyse, Eganis'in bir günde anca yatar geçiyor. Bu kadar. Deme Eganis. Deme. Deme. Eganis. Eganis'in gününe 1000 TL. Ne var? Ben de amma küçük yerlere saklanıyorum. Eganis. Ne? Ne var? Ne oldu? Pişt. Ne yapıyorsun? Neyse, Eganis'in gerçekten de bir günü anca yatar geçiyor. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Bak o da evet dedi. Deli işte deli. Ne bekliyorsunuz ki kedilerden?